Merhaba çocuklar. Masalımızın adı Leyla Evde. Leyla'nın annesi pazara gitti. Leyla evde yalnız kaldı. Köpeği Fındık ile oyunlar oynadı. Fındık yoruldu. Dinlenmek için minderine yattı. Leyla'nın canı çok sıkılmıştı. Fındık da zaten uyuyup duruyordu. Leyla ne yapacağına karar veremedi. Sonra ödevi olduğunu hatırladı. Hemen odasına gitti. Kitaplarını, defterlerini açtı, ödevlerini yaptı. Ödevlerini de bitirdikten sonra kitap okudu. Kitabın çok güzel resimleri vardı. Leyla hem resimlere baktı hem kitap okudu. Leyla kitap okurken Fındık da sepetinde uslu uslu uyudu. Leyla yeni bir şeyler yapmayı düşündü. Annesine bir sürpriz yapmaya karar verdi. Fındık da uyandı. Leyla'nın ayaklarının altında dolaşmaya başladı. Leyla elektrikli süpürgeyi çıkardı. Bunu kullanmasını biliyordu. Yerleri güzelce süpürdü. Sonra paspası aldı, sabunlu su ile yerleri sildi. Ev mis gibi olmuştu. Leyla yerleri silerken Fındık da sevinçle hoplayıp zıplıyordu. Leyla, "Güzel oldu mu Fındık?" diye sordu. Fındık sevinçle havladı ve kuyruğunu salladı. Leyla kendi odasını da toplamaya başladı. Bir de baktı ki bütün eşyalarını ortalığa atmış. Odasının ne kadar dağınık olduğunu anladı. "Anneciğim, benim odamı toplarken çok yoruluyormuş" dedi. Leyla çoraplarını, gömleğini aldı. Onların kirli olduğunu gördü. Hemen banyoya gitti. Onları güzelce yıkamaya çalıştı. Sonra onları balkona astı. Leyla ev işlerini bitirdi. Canı resim yapmak istedi. Boyalarını ve fırçasını çıkardı. Sonra köpeği Fındık'ın resmini yapmaya karar verdi. Fındık da Leyla'nın karşısına geçti, ona poz verdi. Leyla Fındık'ın çok güzel bir resmini yaptı ve resmi hemen duvara astı. Daha sonra Leyla koltuğa uzanıp biraz dinlenmek istedi. Fındık da onun yanına oturdu. Leyla koltukta dinlenirken uyuyakaldı. Rüyasında kendini yine iş yaparken görüyordu. Leyla uyurken annesi eve geldi. Evi tertemiz görünce çok mutlu oldu. Leyla uyandığında annesi ona teşekkür etti. Leyla da "Anneciğim, çok acıktım" dedi. Annesi Leyla'yı aldı, birlikte mutfağa gittiler. Leyla annesinin yardımı ile kendisine yemek hazırladı. Oturup birlikte yemek yediler. Leyla o gün farklı bir gün yaşadı. Annesine yardım ettiği için çok mutlu oldu. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.